Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte boyama yarışı yapıyoruz ama gözü kapalı yapacağız ama kardeşim gözünü kapatmayacak. Al karıştır kardeşim. Karıştır. Karıştır bana. Kapattım. Ay yere düştü herhalde. Yerlere düşmesin. Tamam bitti, tamam yeter. Ne? Arkadaşlar kahverengi. Bu ne? Ne? Kahverengi mi? Evet arkadaşlar kahverengi çıktı ama. Hayır. Arkadaşlar tekrardan yapıyoruz. Arkadaşlar. <laughs> Bir tane boya düşmüş, tekrardan karıştıralım. Tamam yeter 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 yeter.
Ya ben
Şöyle yap. Ne seçsem?
koydum işte.
Ver elime bir.
Ya hayır ya.
Ya gözüm kapalı görüyorsunuz. Bu ne? Yorumlarda yazın.
Aç.
Kahverengi.
Hayır. Hayır, sen altını aldın.
Evet. Şimdi gözünü kapatıyorum gene. Ben kapatacağım gözünü. Sen neyi kapatmıyorsun ki? Sen kapatmıyorsun. Ben 3 kere yapacağım. Sen de 3 kere alacaksın. Hadi.
Ama yoruldum ya.
Karıştır. Tamam karıştır karıştır.
Yoruldum ama karıştı.
Tamam ben elimde tutayım. Oo yeşil. Yaşasın. Tekrardan seçiyorum. Da mavi çıktı. Sıra sende. Karıştırıyorum. Kapat. Kapatmayacak. Kapat tamam. Bakma. Elini çekebilirsin. Elini çekebilirsin. Ama gözünü kapatman lazım. Bakıyoruz. Seç. Bu arada burada boya var.
Ama ben kırmızı
Tamam kırmızı seçeceksin ama gözün kapalı.
şunlardan şiş.
Tamam gözün kapalı ama. Bir. Pembe. Gözün kapat. İki. Mor. Alkış. Üç. Kırmızı. Çok güzel arkadaşlar. Bunları da kaldırıyoruz artık. Yapacak bir şey yok.
Evet.
Şimdi boyamamız başlasın.
Annenin telefonunu ver.
Al anne, baba.
Gel getir sen onu.
Niye?
Tamam.
Gözükmek istemiyorum.
Yok, siz oynayın.
Ya ama ya.
Arkadaşlar ben boyuyorum. Öykü boyamıyor hala.
Ya hızlı boya ama.
Tamam arkadaşlar, yavaş yapıyorum. Aslında oyunumuzun amacı hızlı yapmaktı. Ve hızlı boyamamız lazım. Hızlı boya. Taşma falan görmeyeceğiz arkadaşlar. Taşma varsa kayıp.
Öyle.
Ay bir tane taşma oldu.
Öyle. Şunu boyasana.
Oo, uzun boyayayım.
Şunu boya. Ben taşıyorum mu? Ben biraz taşıdım.
Bir şey olmaz. Benimki de taştı zaten. Tamam al. Boya.
Şöyle.
Aa, boyamak yasaktı. Boyamayacağım hadi seninki. Herkes kendi boyamasını yap boyasın değil mi?
Evet.
Bu oyun
Anne taşıdı.
o zaten elbisenin tamamı bu renk, o renk olacak. <laughs> Arkadaşlar, ay açık dolaşmış. Geç dolaşmış. Hayırla da. Hayırla, hayırla, hayırla. Arkadaşlar ben su içip geliyorum çünkü susadım diyecektim. Burada suyum var ama suyum bittiği için su almaya gidiyorum. Bekleyin. Boyama Öykü.
Elif, bana benimkine de su doldur.
Mola, mola.
Hemen. Apılkotu tıpla.
Arkadaşlar Öykü'nün suluğunu gösterelim. Ve benim de. Doldurdum sularımızı. Benimki şöyle. Şöyle açılır. Mis mis. Öykününkünü gösteriyorum. Gene onun da kilidi var. Ben bunu beğendim. Öykü bunu bana verir misin? Benim olabilir mi?
Hayır.
Vermezsin. Çok seviyor. Ben de onu seviyorum. Arkadaşlar bunların hepsini çok seviyorum. Ah gidiyorum. Ay gidiyorum. Al Öykü.
Suluğumu sudum, suluğum, suluğum. Seninkine bakayım suluğuna.
Al bak incele. Arkadaşlar ben boyamaya devam ediyorum Öykü beklemeden.
Ben de boyayayım.
Oh yoruldum. Gözlerini mavi yapmak için bunu seçtim. Gözleri mavi olacak arkadaşlar. Göz bebeği değil tabii. Tabii göz bebeği olmayacak arkadaşlar. Göz bebekleri olmuyor çünkü boyanmıyor. Göz bebekleri beyaz kalıyor. Biliyorsundur. Biliyorsunuzdur yani. Arkadaşlar ben saçımı yaptım. Geliyorum. Hava çok sıcak ve acayip sıcak bir vakti, bir sıcak var, size göstermek istiyorum. Bekleyin. Arkadaşlar bunu göstermem için kamerayla gidiyoruz hemen. Ay arkadaşlar tavanı gösteriyordum, özür dilerim. Aa, bala arkadaşlar. Fethi bir güneş var. Yani şu an fethi bir güneş var. Her yer fethi güneş bir şekilde. Arkadaşlar dondurmacı bile her şeyi satıyor ve ayaklarım yanmak üzere. Şuraya bakar mısınız?
Yaz kağıda.
Yanma krizi geçiriyoruz şu an evde. Yani ay ayaklarım yanıyor arkadaşlar. Yani burada fethi bir güneş var. Ve çok sıcak hava arkadaşlar. Biliyorsunuzdur. Çok sıcak hava. Çok sıcak bir fethi güneş var arkadaşlar. Ayaklarım yandı. Arkadaşlar şuradan izleyin. Daha iyi olur. Arkadaşlar ayağım yanıyor.
Ya of baba. Bura böyle oluyor.
Babam gel. Baba gözükmek ister misin?
Yok, diğerinde görünürüm aşkım ben.
Ya baba şuna bak.
Bakayım bir. Ver.
Şurası böyle açılıyor.
Benimkine bak, benimki koptu.
Tamam, sonra hallederiz. Tamam al kızım, böyle oldu bak.
Ben öyle kullanmak istemiyorum.
Böyle aç. Böyle yap.
Baba bir şey diyeceğim.
Arkadaşlar birazcık taşma oldu ama bakın.
Şunu değil.
Gözlerini boyuyoruz.
Orada değil. Burası değil.
Arkadaşlar şu göz bebeğimi. Baba şu göz bebeğimi.
Burası mı değil.
Baba şurası göz bebeği mi?
Tamam, halledeceğim sonra.
Burası göz bebeği mi yoksa bura mı?
Siyah olan göz bebeği kızım, beyazı boyama.
Benimki bir teşekkür ederim.
Ben öyle san.
Sen az öncekini bitirdin miydi?
Hangisi?
Az önceki videoyu.
Evet.
Daha benim video çekecektim arkadaşlar, çekemedim.
Ve. Hadi.
Arkadaşlar puan vermenizi isterim. Arkadaşlar dişlerim beyaz kalsın bence.
İnsansan öyle. Benimki bir şakası.
Hemen. Yeşile hiçbir şey boyamadım arkadaşlar. Yeşile çantamızı boyuyorum. Arkadaşlar duydunuz, annem de fetli sıcak var dedi.
Anne.
Dışarıyı da gösterdim size fetli bir sıcak olduğunu. Yani biliyorsunuz siz.
Sen öyle sanıyorsun. Benimki bir şaka. Öyle Asya'ya boyattırma onu, tamam mı?
Arkadaşlar şarkı açacağım.
Öyle.
Tamam boyattım.
Asya'ya mı boyattırma?
Arkadaşlar şarkı açacağım, bekleyin.
<laughs> Bunun kafama vurdu arkadaşlar. Ben de onu
Getirdim telefonu.
Aga böyle.
Bekleyin, açılacak.
Aa, evet.
I don't wanna slow down. I just wanna speed it up. Speed it up. I don't wanna stop now. I just wanna keep moving forward.
Yaptığını bitirin gösterin arkadaşlarınıza, kapatalım.
Forward. I don't wanna go out. I just wanna stay in with you. In with you. 'Cause everyone is so loud. I just want a little bit of peace and quiet. Keep it quiet. Give me a sense of direction. Give me some time for introspection.
'Cause I need to keep on going. I need to keep on going. I need to be a forward thinker. Don't give me what I want, just give me what I need. I'd give anything, anything to be free. Don't give me what I want, just give me what I need, and I'll be out of your way. Give us a sense of direction. Give us a chance to be introspective.
Baba.
'Cause I need to keep on going. 'Cause I need to keep on going.
Baba.
I need to be a forward thinker.
Tamam, dondurma alacağım.
Arkadaşlar
Tamam hadi eve varınca alırım.
Ooh, I've been lost. I just wanna be found.
Barbie'nin şapkalar var, ayakkabısı var.
Ooh, I've been lost. I just wanna be found. Give me a sense of direction. Give me some time for introspection. Give me a sense of direction. Give me a sense of direction. Give me a sense, give me a sense, give me a sense of forward motion. 'Cause we need to keep on going. 'Cause we need to keep on going. We need to be forward thinkers.
Göster kameraya.
Bekleyin arkadaşlar, benim bitmedi.
Evet. Öykü sen ne yapıyorsun? Simsiyah yaptın yüzünü. Yüzü siyah. Esmer mi yap? Evet, ikisi de bitirdi.
Arkadaşlar şuna bayıldım.
Ben bunu başardım.
Hem şu nasıl hem şu. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik.
Onları koyacağım sen.
Abone olmayı, like atmayı, zil tuşuna basmayı unutmayın.
I don't wanna slow down.
Abone like atmayı unutmayın.
I just wanna speed it up.
Arkadaşlar videomu kapatmışsın neredeyse.
Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Speed it up.
Tamam tamam tamam.
I don't wanna stop now.
Tamam.
I just wanna.